Bu itibarla bir şey ortaya çıkmış olduğu halde kişi için delil sabit değilse, yani bir şey hakikati ortaya çıktı, ifade edildi, söylendi, bir şey ortaya çıktı. Fakat kişi için oradan birisi çıktı, orada delil sabit değil, delili kabul etmiyor. Eksiklik o zaman o kişidendir. Çünkü o şey ortaya çıkmış, ispat edilmiş, ortada. Hala delili kabul etmiyorsa o, o kişinin eksikliğindendir o. Yoksa delilin eksikliğinden ya da delilin çürüklüğünden değil. O kişinin eksikliğinden, delil olduğu halde o şeyi kabul etmiyor. Yoksa söz konusu şey görevini yerine getirmiştir. Tabi o şey ortaya çıkmış, görevini yerine getirmiştir. Hakikati acizlik olan biri aciz olduğunda hiç kuşkusuz kendi hakkını yerine getirmiş sayılır. Şimdi eğer yaratılışta bir acizlik Allah e, istidadında vermediyse, ayanı sabitesinde bu acizlik hali varsa bir insanın, e, bir hakikati o insana ifade etmeye çalışsan da o insana o hakikati anlatamazsın. Deliliyle ispatıyla koysan gene anlamaz. Neden? Yani yaratılışında acizlik, cahillik var yani. Eğer o cahilse, bazı cahiller vardır. Şimdi oradan kapı bu tarafa da açılıyor. Bazı cahiller vardır. Cehaleti eğitimle, iyi hüsnü niyetiyle o ilmi alıp öğrenip e, uygulamak niyeti üzere ise o cehaleti giderilebilir. O cehalet halinden kurtulabilir. Öğrenmek niyeti üzere ise o kişi. Bazı cahiller de vardır ki ayanı sabitesinin gelişinden öğrenmek niyeti bile olmaz. İşte o senin dediğin şeddeli cahillerden oluyor. <laughs> Zır cahil deniliyor.
Allah nasip etmemiş.
Nasip etmemiş. Çünkü onun hakikati acizlik o an, alanda. Çünkü oradan bir şey alamayacak. Nasibi yok. Olmadığı için sen ona defaatle de anlatsan, ilmi ispat ve delilleriyle de ortaya koysan bu adamı ikna etmen mümkün değildir.
İşte biz kamil, kamil bir mümin olarak onu fark edip onu ona kızmayacağız bu konuda.
Öyle şimdi aynı bağlamda başka bir yerde İbn Arabi Hazretleri şöyle söylüyor. Sağır bir insan seni duymuyor diye kızar mısın?
Hiç, hiç.
Çünkü biliyorsun ki o adam sağır.
Aynen öyle.
Kulakları duymuyor.
Veya da ama ya niye görmüyorsun?
Veya ama. Niye görmüyorsun bunu diye kızar mısın? Ama olduğunu biliyorsun. İşte bunun gibi bir şey.
Kızdık mı biz cahil oluyoruz.
Heh, kızarsak o zaman biz onun mertebesine inmiş oluyoruz. O zaman da İbn Arabi Hazretleri diyor ki bulunduğun mertebeyi terk edip cahille münakaşa ettiğinde sen onun mertebesine iniyorsun. Güzelim o mertebeni bırakıyorsun, daha aşağı bir mertebeye iniyorsun.
Aynen öyle.
Kendi bilgine, mertebene yazık ediyorsun diyor.
Yazık ediyorsun.
Tabii. O zaman da Kur'an-ı Kerim'de ayette buyurduğu gibi böyle bir insana selam deyip geçmek gerekiyor. Öyle diyor ya ayet. Onlar selam der geçerler. Selam diyeceksin, geçeceksin. Hiç ona ille vereceğim diye anlatmayacaksın. Ha, iyi niyetli insana bunu da söylüyor İbn Arabi Hazretleri.
Konu cehaletten açıldı. Ee, yedi kez diyor. Bir şey, bir mevzu hakkında izahat insana diyor yedi kez yinelenir anlatmak. Anlattın, anlamadı. Bir daha anlat. Anlamadı. Yedi kez. Yedi kez yinelediğin halde o kişinin anlattığın şeyi anlamadığını görüyorsan ya henüz o şeyi anlamak için istidadı buna uygun değil, yani o an için anlayamayacak, başka bir zaman anlayabilir. O an için diyor bırak yani. Yedi kez yineledin, anlattın, anlamadı. Bırak. Ya o an için bunu anlamaya müsait değil, ayanı sabitesinde, istidadında o an için anlamak takdir edilmemiş ya da hiç anlaması takdir edilmemiş. Onun için yediden sonra bırak diyor. Demek ki buradan da İbn Arabi'den de anlıyoruz ki bir şey bir insana sabırla yedi kez anlatılması en kamil yoldur. Bunu da böyle anlamış oluyoruz.